5, 4, 3, 2, 1, başla!
Trakya Üniversitesi Eğitim Fakültesi 2024-2025 Eğitim Öğretim Yılı mezuniyet töreni Balkan Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. Tören, mezun öğrenci sayısının fazlalığı nedeniyle hem sabah hem de öğlenden sonra olmak üzere iki oturum şeklinde yapıldı. Doktor öğretim üyesi Osman Musaoğlu yönetimindeki Güzel Sanatlar Bölümü Müzik Öğretmenliği Programı Çok Sesli Korosu'nun konseriyle başlayan tören konuşmalarla devam etti. Fakülte birincisi olan İngilizce Öğretmenliği Bölümü öğrencisi Hasret Bakkal, eğitim sürecine katkı sunan akademisyenlere, ailesine ve arkadaşlarına teşekkür etti.
Bugün hepimiz 4 senedir verdiğimiz emeğin karşılığını alarak burada bulunmanın coşkusu içindeyiz. 2021'de girdiğim fakülteden birinci olarak mezun olmanın mutluluğu içerisinde burada bulunmanın gururunu yaşıyor ve hepinizi kutluyorum. Bugün burada hayatımızın en önemli anlarından birine şahitlik ediyoruz. Bu an bizim için sadece bir bitiş merasimi değil, aynı zamanda öğretmenliğimizin de bir tescili ve hayatımızda yeni bir bölümün başlangıcıdır. Bizler birer öğretmen olmak için çıktığımız bu yolculukta zaman zaman çektiğimiz zorluklara rağmen hep beraber burada verdiğimiz emeklerin meyvesini almış ve hedeflerimize bir adım daha yaklaşmış bulunmaktayız. Fakülteye girdiğimizden beri yavaş yavaş iyi birer öğretmen olma yolunda hazırlandık. Zorlu sınavlardan ve dönemlerden geçerken öğretmenliği sadece iyi öğretmek değil, aynı zamanda kişinin hayatında ufak da olsa iyi bir iz bırakmak, onu yönlendirerek hayatı daha iyi anlamlandırmasına yardımcı olmak, onu zorlu anlarında adeta bir ışık olmak ve hayatın bu hızlı akışında ona rehberlik etmek olduğunu da öğrendik. Bizim işimiz sadece dersi öğretmek değildir. Biz bununla beraber kişiyi adım adım hayata hazırlayıp onu çağdaş bir birey olarak yetiştirmekle de yükümlüyüz. Öğretmen kendi bilgi ve tecrübeleriyle kişiyi özenle yoğururken ona kendisinden de bir parça bırakır. Bizim amacımız bıraktığımız bu parçanın nitelikli olması ve kişinin hayatına gerçekten az da olsa iyi bir şekilde dokunabilmek olmalıdır. Bu yüzden tüm bunların farkında olarak elimizden geleni yapacağımıza ve kişiyi hem kendine hem de topluma yaraşır bir birey olarak yetiştirmeye var olan gücümüzle çalışacağımıza eminim.
Trakya Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Eylem Bayır da bundan sonraki yolunuzu yalnızca aklın, vicdanın ve bilimin ışığı aydınlatsın. Kendinize güvenin ve hayallerinizin peşinden gitmekten asla vazgeçmeyin ifadelerini kullandı.
Çok kıymetli genç öğretmenlerim, yıllardır devam eden eğitim hayatınızın zorlu bir sürecini daha başarıyla tamamladınız. Arkanıza dönüp baktığınızda hepiniz bu süreçte zorlu bir eğitimden geçtiğinizi göreceksiniz. Bugün her biriniz artık kendiniz ve ailelerinizin yanı sıra ülkemize ve dünyaya karşı da sorumlu birer genç öğretmensiniz. İnanıyoruz ki yapacağınız işlerde Trakya Üniversitesi olarak size verdiğimiz çağdaş ve üst düzey bilgilerle her biriniz çok başarılı birer öğretmen olarak ülkemize ışık saçacaksınız. Sizler ışık saçarken üniversitemizi daha da yüceltecek ve bizleri onurlandıracaksınız. Bizler de her zaman yanınızda olacağız. Değerli genç öğretmenlerim, bundan sonraki yolunuzu sadece aklın, vicdanın ve bilimin ışığı aydınlatsın. Unutmayın, dürüst, çalışkan ve üretken insan bir değerdir ve ancak değer oluşturduğunuzda başarı sizi takip eder. Sizler sadece kendiniz ve aileniz için değil, ülkeniz ve insanlık için de başarılı olmak zorundasınız. Gelecekte karşılaşacağınız zorluklar sizlerin bu süreçte edindiği deneyimlerle aşılabilecektir. Kendinize güvenin ve hayallerinizin peşinden koşmaktan asla vazgeçmeyin. Yolunuz açık ve aydınlık olsun. Sevgilerimle.
Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Hatipler ise eğitimin yalnızca bir meslek edinme süreci değil, aynı zamanda hayatla bağ kurmanın en güçlü yolu olduğuna dikkat çekti.
Bilindiği üzere eğitim bir yanıyla yaşama hazırlık ve meslek edinme olsa da diğer yanıyla hayatla bağ kurmanın en önemli yoludur. Bu yol ilk insandan bugüne kadar bütün insanlığı aydınlatmış, bütün insanlığa ışık saçmış ve insanlığın tarih sahnesinde yer almasına vesile olmuştur. Bu ışık, yani eğitim ışığı, sosyal yaşamdan dini yaşama kadar her alanda gerekli olan bilgi, beceri ve anlayışı insanlara sunmuştur. Bu ışık, yani eğitim, düşünmenin, mutlu ve kaliteli yaşamanın, ekonomik refahın, eşitlik ve adaletin, bağımsızlık ve özgürlüğün, özgüven ve ulusal kalkınmanın anahtarı olmuştur.
İnsanın hayatın öznesi olmaktan çıkarılarak hayatın nesnesi haline dönüştürüldüğü günümüzde eğitim son derece zarif ve bir o kadar da soylu bir eylemin adıdır. Hele hele bu eğitim eğitimcilerin de eğitimini kapsıyorsa bunun yüceliğini ifade etmek için bu konuşma süresi, bu konuşma zamanı yetersiz kalacaktır. Ülkemizin ve Balkan coğrafyasının bilim kalesi olan Trakya Üniversitesi olarak temel hedefimiz eğitimin bu önem ve kapsamını göz önünde bulundurarak öğrencilerimize hem meslek derslerinde başarılı, meslek derslerinin başarılı bir şekilde öğretilmesi hem de kendini bulma, kendisi olma yolunda öncülük etmek, insanca davranış, sosyal gelişme, öğrenme ve hayata anlam katma konusunda onları yetiştirmek olmuştur. Öğrencilerimizin iyi bir öğretmen, iyi bir eğitici olmalarının yanı sıra ve belki de en başında iyi bir insan olmalarını arzu ettiğimizi, istediğimizi, hedeflediğimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öğrencilerimizden özellikle talebimiz, özellikle isteğimiz kum gibi olmalarıdır. Genç öğretmenlerim, kum gibi olun. Suyu içerken doyumsuz, dalga karşısında kıpırtısız, ateşe girince cam ve bir nefesle üflenince çeşmi bülbül olun.
Konuşmaların ardından 560 öğrenciye mezuniyet belgeleri takdim edildi. Tören meslek andının okunması ve geleneksel kep atma seremonisiyle sona erdi.
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış halinde göstereceğime, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. Evet sevgili gençler, şimdi heyecanlıyız ve kep atma için hazırız. Geriye doğru sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, başla!